Hanımefendiyle o ilk rastlaştığınız ana gideceğiz ama ben günlerdir düşünüyorum. Bu soruyu şöyle mi sorsam olur, <laughs> böyle mi sorsam olur? Çünkü daha önce herhangi bir yerde buna dair sorular yanıtladığınızda ben kendi adıma şahit olmadım. Ee, yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi, hararetli bir konuşma yapıyorsunuz kürsüde. Hanımefendi de sizi görüyor. Ee, o rastlaşma anınızı ben sizin ağzınızdan hangi cümlelerle dinlerim? Nasıl tarif edersiniz? Şöyle düşünüyorum, şiir yazan, şiir okuyan, yani bir duygu adamısınız siz. Nasıl anlatırsınız o ilk rastlaşmayı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii daha sonra bunu hanım bana anlatırdı. Ama ben tabii bilmiyorum. Yani eşimin şimdi yerinde Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan stadyumunun olduğu yerde, yamaç kısmında Tepebaşı gazinosu vardı.
Evet.
O gazinoda bizim bir, o gün orada e, partimizin e, bir toplantısı var. Ve o toplantıda ön sıralarda e, bizim hanımın tasarımcılık yanı da çok güçlüdür. Dikkatimi çekti. Ve tabii duruşu filan dikkatimi çektiği gibi. Ben de doğrusu o anda hani bu işte yeni şeyle elektriklenme diye ifade edilen ama işin edebi noktasına baktığımız zaman aşık olmak deniliyor ya.
Evet.
Böyle bir e, durum orada meydana geldi. Ama tabii benim aşkı tanımlamam biraz farklıdır. Farklı yerlerde farklı tanımlama olur. Ben aşkı şöyle hep tanımlarım. Yani aşk kişinin sevdiğinde yok olmasıdır. Böyle tanımlarım. Ama şimdi tabii bazıları hep aşık oldum diyorlar ama aşık olduğundan sonra bakıyorsunuz birçok kişiye daha aşık oluyor. Aşık olduklarının sayısı çok artıyor. Ama bizimki öyle değil. Biz bir aşık olduk, bir aşık olduk ve öyle devam ediyoruz.
İsteme merasimini falan hatırlıyor musunuz? Mesela heyecanlı olduğunuzu falan hatırlıyor musunuz?
Hatırlamaz olur muyum tabii.
Ya da şöyle sorsam Sayın Başbakanım, adettir. Hanımlar kahveye tuz atar. Hanımefendi sizin kahvenize tuz atmış mıydı?
Sağ olsun o bana öyle bir şey yapmadı.
Öyle mi?
<laughs>
Pekala.
Benim bir fincanıma yarım tuz atılmıştı böyle.
Öyle mi?
O şanssız mısın?
Ama yine de.
Geçenlerde bizim e, herhalde gücenmezler ama e, önceki Milli Eğitim Bakanımız e, Ömer Bey'in oğluna kız istemeye gittik beraberce. Şöyle bir iki aylık olay. Ve o gün orada meğerse öyle bir sürpriz yaptılar. Kızımız oğlumuzun kahvesine tuzu herhalde fazla kaçırmış olacak ki baktım ki oğlumuz kıvranıyor. <laughs> Biz kahveleri bitirdik, o kıvranıyor. Ondan sonra herkes kahkaha atmaya başlayınca demek ki <laughs> tuz atılmış. Ama sağ olsun benim eşim öyle bir bana zulüm yapmadı.
Yapmadı pekala.
Sayın Başbakan.